Ediyorum. Güzel bir maç çıkardılar. Maçın başından sonuna kadar kontrollü, oyunun kontrolünü hiçbir zaman rakibe vermeden kontrollü bir oyun. Gerekli iyi pozisyonlar, İlk yarıda golü bulana kadar kazandığımız topları iyi değerlendirip pozisyona girdik. İkinci yarı iyi başladık, ikinci golü bulduk. Dediğim gibi iyi bir takıma karşı bugün iyi bir galibiyet aldık. Ama sadece bir galibiyet aldık. Bunu, bunu önemli olan bundan sonra istikrarlı bir oyun haline getirmek. Bugün inşallah bir başlangıç olur. Bu oyun kalitesini ve istikrarını inşallah yükselterek devam ederiz. Çünkü dediğim gibi ligde daha çok uzun maçlar var. Biz tamamen oyunumuza odaklanıp bu oyunu hep yukarıya çekmeye çalışıyoruz. Oyuncuların da bunun farkında. İnşallah bundan sonraki süreçte de daha çok çalışıp daha iyi oyunlar ortaya koyup ondan sonraki sonuçları almaya çalışacağız. Bütün camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Ankaragücü taraftarlarına şunu söz veriyorum. Yakın bir zamanda, ilerleyen bir zamanda Ankaragücü'nün hak ettiği bir takımı sahaya yansıtacağız. Çünkü bu performans ne Ankaragücü camiasına layık ne de Ankaragücü taraftarına layık. Ee, onun için söylediğim gibi Bandırmaspor'u tebrik ediyorum. Haklı bir galibiyet aldılar, aldılar. Onun için biz de hiçbir şekilde bahanelere sığınmayacağız. Ee, şapkamızı önümüze koyacağız. Dersleri çıkaracağız. Öz eleştirimizi yapacağız. Ee, şu an acı olabilir. Şu an moralsiz olabiliriz. Ama inanın ki bu tür mağlubiyetler de belki ilerisi için bir kazanç olabilir. Çünkü biz gerçekten geçer, her geçen gün daha iyi tanıyoruz. Ve bu performans, bu mücadele, bu istek kesinlikle Ankaragücü camiasının, Ankaragücü futbol severlerin kimliği olamaz.